Son derece heyecan verici, müthiş bir manzara. Eskiden bu heykellerin aralarında gezebiliyorduk. Ama tabii şimdi her gelen elini dayıyor, yanağını dayıyor. Osman Hamdi Bey gibi üzerine yatıp sarılmaya kalkıyor. Onun için evet, herkes buraya bir toplansın. Buradan bir konuşalım. Şimdi gözünüzde canlandırmanıza yardımcı olacağım. Burası nasıldı? Günümüzden 2000 sene evvel Kommagene Kralı 1. Antihokos burayı yaptırdığında nasıldı? 1. Antihokos milattan önce 100'lü yıllar, 80'li yıllar bu anıtı burada yaptırdığında burada nasıl bir manzara vardı? Bir kere tam ortası onun mezar yeriydi. Burası onun mezarı. Mezarının, bakın güneş buradan batıyor şu an tam arkamızdan. Battığı yere bir set yaptırdı. Bu setin üstünde ve altında iki farklı sanatsal dekoratif unsurlar vardı. Setin üstünde oturan tanrı heykelleri vardı. Tam 5 tane tanrı heykeli. En ortada Zeus. Bakın şu tepeye bakın. Tepede bu tanrı heykellerinin oturduğu tahtları görüyorsunuz. Tahtların tepeye yukarı bakıyorsunuz. Tahtların üzerinde oturan tanrıların bel altlarını görüyorsunuz. Yani ayakları, bacakları, kalçaları, belleri ve gövdeleri hepsi yukarıda duruyor. Ama kafaları hepsinin düşmüş, aşağıdaydı ve bunlar yerlere yatmış vaziyette, bir kısmı da toprağa gömülüydü. Bunların hepsi 1881 yılından itibaren farklı dönemlerde az önce ismini zikrettiğim yerli yabancı arkeologların kazılarında ortaya çıkarıldı ve dikildi. En kenarda gücün ve kudretin simgesi olan kartal ve aslan heykelleri vardı. Bakın kartal burada, aslan da orada ama kafaları düşmüş burada. Vücutları neredeydi? Yukarıda tanrı heykellerinin yanındaydı. Aynı kartal ve aslandan iki tane de yan tarafta. İkişer tane aslan ve kartal, gücün simgesi, tanrıların koruyucusu, kanadı, tırnağı, dişi olarak burada durmaktaydılar. Ondan sonra ortada, en ortada tanrıların tanrısı diye adlandırılan o günün mitolojisinde, kültünde Zeus'un heykeli vardı. Yani burası bir Ortadoğu coğrafyası nihayetinde Adıyaman ve burada ta batının en önemli putlarından Zeus'un heykeli en ortaya konmuştu. Bakın Zeus'un başı orada. Birazdan göreceğiz, gideceğiz oraya. Zeus orada. Zeus'un hemen yanında Hemen yanında Apollon. Hani Karakuş tümülüsünde kartalını gördüğümüz Apollon. Apollon o da burada duruyor. Onun heykeli gövde yukarıda, baş aşağı düşmüş. Onun altında yine bu tarafta başı kalan Herakles. Biz onu Herkül diye biliyoruz. Herkül. Herakles'in gövdesi ve başı var. Bu tarafa doğru geliyoruz. Bu tarafta şurada bakın bir kadın büstü var. Başı böyle çiçekli miçekli, hotozlu. O Orta Doğu'nun putlarından Fortuna. Fortuna'nın vücudu ve başı burada bulunmakta. Ve burada başında sipsivri bir külah giymiş enteresan genç bir adam var. İşte aralarında tanrı olmayan bir tek o var. Kral Antihokos. Kral Antihokos kendisini onların en kenarına koymuştu ve onlarla sabahleyin güneşin doğuşunu öbür tarafta, batışını akşam burada izliyordu. Bakın unutmayın, hepimiz insanız. İnsan ölümlü. Bugün varız, yarın yokuz. Ama bizi yaratan içimize öyle bir nüve koymuş, İçimizdeki o şey ebed diyor. Ölmek istemiyor, mezara girip çürümek istemiyor. Ebedi bir hayat istiyor. O da insandı, o da istiyordu ve kendini bu tanrılarla bir arada kılarak ebediyeti onların elinden arzu ediyordu. Bu amaçla bunu yaptırmıştı. Yola devam. Bu tümülüsün etrafında boydan boya döneceğiz sizinle beraber. İlerleyelim.
Kaybolmadı. Tam kaydı istiyorum.
Şimdi burası biraz kalabalık çünkü güneşin batışı izlemek üzere herkes burada. Biz şimdi arka tarafa doğru döneceğiz. Evet. Şimdi bakın görüyorsunuz burada sakallı iki tane adam var. Bunlardan bir tanesi Zeus, bir diğeri de Herakles. Orada bir kartal kafası vardı. Başı bakın aynı kartaldan burada da var. Orada bir aslan vardı, burada da bir aslan var. Yani aslan ve kartallar çift taraflı ve ana heykeller burada. Yukarı doğru tırmanıyoruz. Mezarın etrafında bir dönüş yapacağız. Hemen bir tane hurafe uydurmuşum. Tümülüsün etrafında bir kere dönüp de kim ne dilerse oluyor diye. Sakın ha. Böyle yayılıyor.
Bakın güneş tümülüse nasıl vuruyor. Şu an gölgeye giriyoruz. Gölgeye girerken orası ne kadar soğuk ve puslu. Unutmayın, güneş tarihten bu yana hayatın kaynağıdır. Diyeceksiniz, biliyoruz zaten güneşin hayat kaynağı olduğunu. Öyle değil. Öbür tarafta var olmanın kaynağı güneştir. Mısırlar neden mezarlarının kapı önlerine dikili taş dikiyorlar? Sabah güneş doğduğunda önce nereye vurur? En yüksek yere. En yüksek yere. Güneş yükseldikçe ne olur? Güneşin ışınları o yüksek şeyi yalayarak aşağı doğru iner. Dikili taşlar firavunların dünya ile ahiret arasında bağıdır. Tanrı ile arasında bağıdır. Öbür tarafta var olmasını sağlayan güneşin hayat veren ışınlarını vücuduna aktaran bir aracı yoldur dikili taşlar. Ha bunlara inandığımdan söylemiyorum ha. Mısırlılar böyle inandı diye söylüyorum. Farkındaysanız aynı güneş sabahleyin oradan bütün bir tümülüsü en yukarıda görüyor, boydan boya sıvazlıyor. Batarken de bu yakadan. Güneşi iliklerine kadar hissediyor. Hadi dönelim etrafında.
Dönmeye başlıyor.
Bugün bu bizim döndüğümüz ikinci tümülüs, biliyorsunuz değil mi?
Hocam nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Topkapı anlatımlarınızı.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bugün bu bizim etrafında döndüğümüz ikinci tümülüs. Birinci tümülüs Karakuş tümülüsüydü. Onun da etrafında döndük. Bakın diğer yoldan gelenler buradan çıkıyorlar. Bakın Antihokos'un mezarı bu. Bildiğiniz onun tümülüsüne ait kireç taşları. Bu taşlar buraya 2000 oldu. O dönemin insanları, köleleri kayaları kırdılar, kırdılar, taşlar yaptılar ve bunlar getirildi buraya döküldü, getirildi buraya döküldü ve böyle bir yığın oluşturuldu. Devasa sağlam bir yığın. Şu taşlara 2000 sene o günün Kommagene halkının elleri değdi. Tavsiye ederim. Mesela yolunuz memleket Manisa'ya düşerse Manisa'nın Salihli ilçesi, Sart Harabeleri, Lidya Kral Mezarları, Salihli ile Göl Marmara ilçesi arasında Bintepeler denilen bir ova var. Ovanın üzerinde belki 50 tane irili ufaklı mantar tepe var. Bu mantar tepelerin her biri bir Lidya kralının, bir Lidyalı soylunun, generalin mezar anıtı. Yani altında içinde mezarları var. Üstler insan eliyle yapılmış yığma tepeler. Dünya üzerinde en etkileyici tümülüs odur. Şimdi burası Doğu terası. Doğu terasında heykeller daha sağlam. Onun için genelde guide'larda, Nemrut'u anlatan rehberlerde Doğu terasının resimleri daha çok görürüz. Bakın burada böyle bir seyir platformu var. Buraya çıkarsak daha net göreceğiz. Hepinizi buraya alayım. Hepinizi buraya alayım. Ne demek istediğimi burada çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi farkındaysanız tanrı heykelleri, oturan heykeller burada çok daha net gözüküyor. En ortada Zeus oturmuş. Herkes görüyor değil mi? En ortada Zeus. Kafası nerede? Şurada yerde. Sakallı bir adam. Bakın gördüğünüz gibi Zeus. Onun bir tarafında Apollon, öbür tarafında Fortuna var. Bakın Zeus'un hemen kenarında yine başında çiçekli şapkasıyla Fortuna'yı görüyoruz. Zeus'un bu tarafında da sivri külahıyla Apollon'u görüyoruz. Apollon, bilgelik tanrısı. Sonra onun bu kenarında şurada oturan Herakles, Herkül. Hani Zeus'un gayrimeşru oğluydu. Yarı insan yarı tanrıydı ve bu sebeple Zeus onu yanına almak için 10 görev vermişti. Zeus'un 10 görevi. Mesela yer altında Hades'in 3 başlı köpeği vardı. Kerberos. Onu yakalaması, Nemea aslanını ele geçirmesi gibi böyle bir sürü görevleri vardı ve bunları başardı. 10 büyük görev. Herakles. Herakles'le tokalaşırken kendi rölyefini yaptırmış Antihokos. Yani bizde vardır ya öyle. Ya işte Tarkan, Cem Yılmaz, ya kankam onlar benim ya. Ayda bir toplanıp kahve içeriz gibi düşün işte yani. Adam diyor ki Herakles mi? Oo, geçen hafta beraberdik. Zeus mu? Ya çok şımarıktır o ya falan. Yani bu kadar içselleştiriyor. Beraberiz diyor. Yan yana getiriyor. Bizim sanatçıları da tanrılara eşdeğer yaptık ya. Burada Fortuna var. Bakın Fortuna'nın gövdesi orada oturmuş tahta. En sol tarafta ise başta kimi görüyoruz? Başı aşağıda sivri külahlı. Siz söyleyin o kimdi? Napolyon mu? Dur ya. Kimdi? Antihokos. Güzel. Antihokos. Antihokos kimdi?
Hangi devletin hükümdarı? Kommagene Krallığı. Şimdi oksijen fazla ya. Her şey fazlası zarar. Kafa gidebiliyor yani. Oksijen sarhoşu grup diye yoklama yaptım. İyi. Kötü değilsiniz. Şu an iyisiniz. Ve Kommagene Kralı, 4. Kral antihokos ve onun da başı burada. Yine kartal ve yine aslan ve kartal bakın oralarda. Burada durmakta. Güneşin batmasına az kaldı. Gelin yavaş yavaş aşağı doğru inelim. Bir fotoğraf çekilelim yalnız. Bütün grup, Altuğ Bey sen kal. Bütün grubu yanıma alayım buraya. Benim grup, herkes gelsin. Herkesi buraya alayım.
Hocam ne dedi? Selamünaleyküm dedi.
Geldik. Herkesi alalım. Anıtları, heykelleri gördük. Hemen peşime buyurun. Yola devam. Güneşin battığı yere doğru gidiyoruz. Güneşin batışını izleyeceğiz. Oraya doğru gidiyoruz. Kaçırmayalım. Buraya kadar onun için geldik bu saatte. Şimdi herkes olayı çözdü değil mi? Şimdi 2000 sene evvel burası yapıldığında o ortadaki mezar anıtının önünde iki basamaklı bir bölüm vardı. Birinci basamak heykellerin oturduğu alandı. Onun altında ne vardı biliyor musunuz? Kabartma taş levhalar vardı. Bunların şu ayak ucunda boydan boya kabartma levhalar var. O levhalar Carl Humann tarafından 1884 kazılarında 70 tanesi ortaya çıkarıldı. Şu an onlar burada yerde yatıyor. Yerde yatıyor. Yani burası böyle jilet gibi bir alandı. İnsanlar belli zamanlarda buraya gelir ve burada işte kendi adetlerine göre törenler yaparlardı. Yani bütün bir o günün 2000 yıl öncesinin Adıyaman halkı buraya geliyor. Eğlencelerini burada yapıyorlar, tapınmalarını burada yapıyorlar. Yani adam bir tapınma merkezi kurmuş, ortasına kendi mezarını da koymuş, heykellerin yanına kendi heykelini de koymuş. Aradan kaynıyor tanrılara. Aslında ben buna bakınca bir şey görüyorum. Bakın bizim mesela Osmanlı toplumunda, Selçuklu toplumunda ne vardır? Bir yere cami yaptırırsınız, bahçesine defnedilmek istersiniz. Medrese yaptırırsınız, bahçesine defnedilmek istersiniz. Neden? Çünkü bir hayır eseri yaptırmışsınızdır. O hayrın sevabını almak istersiniz, kestirmeden. O hayrın içinde yanı başında olmak istersiniz. Kendince Antihokos, o güçlü, kudretli, siyaset bilen imparator, kral, Kommagene kralı Buraya büyük bir tapınma alanı yaptırıyor. Diyor ki benim mezarım da bunun tam ortasında olsun. Buraya asırlar boyunca her gelen benim mezarımın etrafında dönsün. Dönüyor muyuz, dönmüyor muyuz şu an? Vallahi dönüyoruz. Elin putperest adamının etrafında dönüyoruz. Adam amacına ulaşmış. Bir Fatiha okusak iyi olurdu ama nihayetinde adam o günün Müslümanı değil yani. <coughs> Putlara tapmış. Ama nihayetinde kalıcı olmayı başarmış. Yani hayırda ya da şerde zirveyi tutmak, bunu başarmış. Ve Tümülüs'ün etrafında dönmeyi artık bitireceğiz. Çünkü az önce buradan çıktık. 360 derecelik turumuzu şu an tamamladık. Bakın şu alttan yürüyerek gelmiştik buraya. Tümülüs'ün etrafında tam olarak döndük. Son cümlelerimizi söyleyelim ve sonra kendimizi gün batımının şurada duralım. O muhteşem, burada bir duralım. Harikulade manzarasına kendimizi bakalım. Uzun lafın kısası, Nemrut'a geldik. Zorlu bir yol kat ettik. Arabayla ya da yayan. En sonunda bu görmüş olduğunuz coğrafyada Tümülüs'ün bu mezar yığınının etrafında her şeyiyle döndük ve bir şeyin farkına vardık. İnsanoğlu kral da olsa, simit satan bir kişi de olsa, evsiz barksız bir köşede oturuyor da olsa kimse unutulmak istemiyor. Herkes hatırlanmak, hem de iyi, güzel bir şekilde anılmak istiyor. Antihokos güçlü bir kraldı. Partlara ve Romalılara kök söktürmüş bir kraldı. Dağların tepesinde böyle bir anıtı yaptıracak kadar zengin ve kudretliydi. Bunu yaptırarak unutulmamak istemişti. Bizler de bu fani geçici dünyada inşallah hayırla anılacak güzel ameller, hayırlar işlerle bu hayatı noktalarız duasını yapıyorum. Çünkü nihayetinde gördüğünüz gibi Allah insanın nüvesine ebedi ölümsüzlük arzusunu illaki koymuş. Buna layık olabilmek Allah'ın arzu ettiği şekilde çok büyük bir mutluluk bizim için. Gün batımına havale ediyorum sizlere. Gün batımı, güneş tamamen battığında herkes yolu biliyor. Herkes yolu biliyor.
Hava kararmadan.
Gün battığında herkes hiç bizden birinden bir işaret beklemeden Zifiri karanlık olacak. Aynı yoldan iki tane yol var. Buradan minibüslerimize gitmiş olalım. Artık bu saatte herkes kendine göre, meşrebine göre duasını yapsın. Ama unutmayın, iki yerde gün batımını izlemelisiniz. Şu an birine ulaşıyoruz. İkincisi neresi? Hazreti Musa'nın Allah-u Teala ile konuştuğu yer. Bugün inşallah duamdır. Tur Dağı'na çıkarız hep beraber 7 kilometre. 5 kilometre develerin sırtında çıkacağız. Son 2 kilometresi yayan. Şu yürüdüğümüzün 4 katı yürüyeceğiz. Ve orada gün doğumunu ya da gün batımını izleyeceğiz. Mükemmel bir manzara. İnşallah onu yaparız. O manzara da var ya, ateşe tapanlar orada. Güneşe tapanlar orada. Hristiyanlar orada. Museviler orada. Müslümanlar orada. Herkes kendince duasını yapıyor ve muhteşem bir atmosfer cereyan ediyor. Orada olmak dilekleriyle teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Estağfurullah. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Sağ olun. Evet, yüzlerce insan burada toplandı. Şu an güneşin batışını seyretmeye çalışıyorlar. Ben de yüksek bir taşın tepesine çıktım. Gün batımını göreceğiz. Birkaç dakikaya kadar artık gün batmış olacak. Artık çok az kaldı. Güneşi burada batıracak ve ondan sonra buradan ayrılacağız. Zaten güneş battığı anda bir anda müthiş bir soğuk başlıyor. Zaten şu an acayip esiyor. Bakın görüyorsunuz, taşların tepelerinde, herkes en yükseklerde güneşin batışını görmeye çalışıyorlar. Ve 2000 yıldır burada duran <clears throat> tanrı heykelleri, büstleri ve başsız gövdeleri 2000 yıldır olduğu gibi güneşin yine batışını bir kez daha seyrediyorlar. Evet, güneş gidiyor artık yavaş yavaş. Hemen bakalım şöyle güneşe biz de. Güneşin batışını izleyelim. Güneş gidiyor. Nemrut Dağı'nın zirvesindeyiz ve güneşin batışını izliyoruz hep beraber. Güneş batmak üzere. <clears throat> Kayboluyor. Çok az kaldı. Çok az kaldı, gidiyor. Birazdan güneşin gövdesine ait son pırıltı da kaybolacak. Sadece koyu bir kızıllık kalacak. Evet, gidiyor. Gidiyor. Ve gitti. <clears throat> Ve güneşi batırdık.
Güneşi batırdık. Şimdi birazdan aniden kararacak hava. Tabii hava karardığı zaman yolu bulmakta zorlanacağız. Bundan dolayı insanlar hızlı bir şekilde dağılmaya başlıyorlar. Tabii burada bir halat var. Şu halattan dolayı arkaya geçemiyoruz. Kuralları çiğnememek lazım. Eğer geçebilmiş olsaydık bu heykellerin arkasında, şu gördüğünüz oturan gövdelerin arkasında yazıtlar var. Dev yazıtlar. 250 satırlık Antihokos'un yazısı var. Okuduğunuz zaman hayranlık içinde kalıyorsunuz. Ya Allah Allah böyle miymiş diyorsunuz. Onun ızdırabını, onun beklentilerini, onun geleceğe ait tutkularını ve arzularını görüyorsunuz. Evet, artık dönüş yolundayız. Yüzlerce insan az önce Tümülüs'ün etrafında gün batımını izlediler. Gün battı. Sadece ufukta küçük bir kızıllık kaldı. Görevliler uyardılar. Hava karardıktan sonra Tümülüs'ün etrafında bu bölgede bulunmak yasak. Çünkü burada en ufak bir ışıklandırma yok. Birazdan her yer zifiri karanlık olacak. Siz tabii telefon ortalığı biraz aydınlık gösteriyor. Aydınlık görüyorsunuz ama şu an baya baya kararmış durumda. Neredeyse merdivenlerin basamaklarını zor seçer bir hale geldik. Bakın orada şöyle bir saymaya kalkarsanız 50'den fazla minibüs getirmiş olduğu yerli yabancı turistleri bekliyor. Ve koca kalabalıklar buradan yavaş yavaş ayrılıyor. Antihokos buraları yaptırırken yalnız kalmak istemiyordu. Belli zamanlarda kendi insanları buraya gelsin, onun mezarının etrafında toplansın, onu ansın, tanrılarla beraber onu ansın, onun ruhunu şad etsin arzu ediyordu. Ve dağların zirvesine böyle bir mezar anıtı yaptı. Öyle bir şey yaptı ki insanlar başını kaldırdığında onu görsün istiyordu. İşte dedim ya, unutulmamak, evet, ve bunu da kendince başarmıştı.
Uzunları yakın diyeceğim de fayda eder mi sana?
Hiç problem değil, böyle güzel.
Al sana uzun abi.
Kommagene'nin son dakikaları, artık arabalar yavaş yavaş garajı boşaltıyor. Tepede hiç insan kalmadı. Şimdi aşağıdakiler de boşaltıyor. Bir yarım saat, bir saat sonra artık burada hiç kimse kalmayacak.